Sanaya Irani'nin güzellik sırrı açığa çıktı. Kendisine nasıl baktığını merak ediyor musunuz? Sanaya Irani Hint dünyasının en iyi oyuncularından biri. Sanaya Irani kendi gibi ışıl ışıl bir cilde sahip. Oyuncunun kendisine nasıl baktıysa merak konusu. Sanaya Irani yüzüne çok iyi bakıyor. Düzenli cilt bakımı rutinini asla atlamadığını söylüyor. Düzenli cilt bakımında temizleme, tonikleme ve nemlendirici aşamalarını belirtiyor. Bunun yanı sıra Sanaya yüzü parlak kalsın diye su tüketimine dikkat çekiyor. Ayrıca kozmetik ürünlerde bitkisel ürünler kullanmayı tercih ediyor ve oyuncu uyku saat süresine de dikkat çekiyor. Su terapisi. Sanaya Irani vücudun içeriden sağlıklı olduğunda dış parıltısının da geldiğine kuvvetle inanıyor. Her gün dört beş litre su tüketimine, cildinin sağlıklı ve parlak olmasına özen gösteriyor. Su vücudun ve güzelliği için olmazsa olmazı. Toksinleri vücuttan dışarı atıyor ve bize içten parlak bir ışıltı veriyor. Güzellik uykusu. Yoğun çekim programına rağmen Sanaya sekiz saat uyumak için elinden geleni yapıyor. Bu sadece onu taze tutmakla kalmaz, aynı zamanda koyu halkaları ve şiş gözleri uzak tutar. Kaplıca. Sanaya kendini şımartmayı çok sever ve kaplıca tedavilerine düşkün. Bir röportajında oyuncu zihnini canlandırmak ve cildini sağlıklı beslemek için ayda iki kez saç ve vücut spasına gittiğini açıklar. Yüz bakımı. Hepimizin bildiği en yaygın tavsiye yatmadan önce makyajımızı çıkarmamızdır. Çoğumuz bunu yapmaya üşensek de Sanaya bunu asla kaçırmaz. Yatmadan önce temizleme, tonlama, nemlendirme tekniğini uyguladığını açıklar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizi haber dünyası nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.